Herkese merhaba. Bu bölümde fotoğraf işlemlerinden bahsedeceğim. Fotoğraflar da birer nesnedir. PowerPoint'te ekle menüsünden biz istediğimiz gibi şekiller oluşturabiliyorduk. Bunları e, ek, yer tutucular ve benzeri her şeyi, tablolar, grafikler, her şeyi ekleyebiliyorduk. E, bunların hepsi birer nesneydi. Zaten bu bölümümüz nesne işlemleri alt grubu altında bir eğitim. Şimdi şöyle yapacağız. Fotoğraf eklemek istediğiniz zaman veya bunları değiştirmek istediğiniz zaman PowerPoint'te çok fazla e, bir büyük bir kütüphane var. Yani istediğiniz işlemi yapabiliyorsunuz. Hemen hemen her işlemi yapabiliyorsunuz fotoğraflara. Şöyle yapacağız. Fotoğraf ekleme işlemini şurada resimler, yani ekle menüsündeki resimler menüsünden veya ekran görüntüsü almak istiyorsanız, herhangi bir ekran görüntüsü alacaksanız hazır açık menülerden birinden ekran görüntüsü alabilirsiniz. Veya fotoğraf albümü oluşturursunuz. Bu tamamen albüm oluşturmakla ilgili. Bunu denediğinizde yapabilirsiniz. Burada biz resimlerle ilgileneceğiz. Şimdi resim eklemek için üç seçenek var. Bu cihaz, hazır resimler ve çevrim içi resimler şeklinde üç tane seçenek sunmuş. Veya siz dilerseniz başka bir yerden bir resim kopyalayıp direkt buraya yapıştırabilirsiniz de. Bu tamamen size kalmış. Burada tabii yer tutucular üzerinden de resim ekleyebilirsiniz. Şu anki yer tutucular başlık ve alt başlık olmak üzere ayrılmış ama mesela ben şuradaki seçeneklerde şurada görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört tane seçenek var. Hatta siz kendi farklı yer tutucular üretirseniz size kalmış. Oradan da resim ekleyebilirsiniz. Mesela şunu seçtim. Bakın burada resim eklemek için kısımlar var, görüyorsunuz. Bunlardan işte bastığınızda nerede resim alacaksanız, işte hazır bir resim almak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Veya e, PowerPoint'in kendi hazır resimlerinde kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada biz direkt şuradaki menüden ekleyeceğiz. Ben şöyle öncelikle bu slaytı tamamen boşaltıyorum. Ve ekle menüsünden bu üçüne de bir tek tek bakalım. Üç çeşit resim alabiliyorsunuz. Bu cihazdan dediğiniz zaman siz buradan işte seçersiniz bir tane resim. Ben şurada animasyonla oluşturduğum resmi daha önce oluşturmuştum. Bu resmi ekleyebilirsiniz. Bu animated GIF formatında oluşturulmuş bir resim. Bunu kullanabilirsiniz. Ya da tabi bu fotoğraf olmasına rağmen hareketli fotoğraf, hareketli fotoğraflarda nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Zaten ilk birkaç bölümde bundan da bahsetmiştik. Ben daha önce yaptığım bir sunumu hareketli bir fotoğrafa çevirdim. Ee, böylece bu fotoğraf formatında olmasına rağmen e, hareket ediyor.
Peki ikinci bir fotoğraf ekleme yöntemi hazır resimler. Microsoft'un sizin için oluşturduğu bir kütüphane bu da. Siz istediğiniz gibi birçok resim, simge, figürler, insan figürleri gibi işte konuya uygun olarak sunum hazırlarken işte buna uygun olarak e, istediğiniz figürleri koyabiliyorsunuz. Tabi burada binlerce fotoğraf ve video olduğu için arkadaşlar, tabi burada video seçeneği de var. Hazır çizimler vesaire. Bunlardan binlerce olduğu için siz bunu arama yaparak bulabilirsiniz. Mesela e, şurada görüyorsunuz binlerce resim var. Daha doğrusu aşağıya da gidiyor. Mesela şöyle yapalım. İşte köpek figürü görmek istiyorsunuz. Bakın anında geldi. Ya da işte insan figürü görmek istiyorsanız, bunu tabii şurada insan figürleri burada, yanlış yerden baktım ama buralardan seçebilirsiniz. Mesela resimler kısmında manzara fotoğrafları koymak istiyoruz. Enter'a bastım ve buradan birçok manzara resmi hazır geldi. Bunlar Microsoft'un ürettiği resimler. Mesela bir tanesini seçelim. Şunu seçip sonra da ekle butonuna basalım. Birden fazla da seçebilirsiniz bu arada. İstediğiniz gibi bunları seçip yerleştirebilirsiniz. Peki şöyle yapalım bir de. Bir adım daha geriye atalım. Üçüncü olarak ekle menüsünden çevrim içi resimler. Burada arama motorundan resimler bulabiliyorsunuz. Ee, ya da OneDrive'ınız varsa oradan da bulabiliyorsunuz. Bu size kalmış. Yine OneDrive'ı ilerleyen bölümlerde anlatacağım. Bing arama motorundan buradan bulabiliyorsunuz. Yine mesela şöyle yapalım. Atatürk resimlerini bulsun bize. Görüyorsunuz burada sayısız resim çıkıyor. Sayısız demeyelim tabii, e, burada sınırlı aslında. Nasıl söyleyeyim? Şöyle e, mesela siz burada manzara yazdığınız zaman e, çok da fazla bir manzara resmi bulamayabilirsiniz. Hani burada aşağı doğru sürüklemeniz lazım. İlk an çıkanlar ve sonradan çıkanlar arasında fark var. Böyle aşağı doğru sürekli çekmeniz lazım ki kendini güncellesin. Belli bir noktadan sonra da bu duracaktır zaten. Burada lisans hakkı varsa onlardan da söz ediyor. Mesela ben şu manzara seçim, resmini seçip ekleye bastım. Evet, gördüğünüz gibi ekledi. Eğer bununla ilgili bir lisans olayı varsa, lisans hakkı varsa şu aşağıya küçük bir not çıkar. İşte bu şu kişi tarafından lisanslıdır. Kullanırken dikkatli olun vesaire gibi şeyler de çıkabiliyor. Peki, şimdi resimleri eklemeyi biliyoruz artık. Resim eklediğimiz zaman e, buradan gördüğünüz gibi resimler ekleyebiliyoruz. Veya herhangi bir açık bir programın, aşağıda açık olan bir programın, yani PowerPoint dışındaki bir programın ekran görüntüsünü alıp, alıp yerleştirmek istiyorsanız şuradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada açık olan bütün diğer programların hepsi görünecektir. E, böylece ekranı görüntüsünü alacaksınız. Veya ekran kırpma dediğiniz zaman e, herhangi bir alan seçip de kırpabilirsiniz. Yani aktif olan bir alan seçip.
kırpabilirsiniz. Yine e, böyle güzel bir seçenek sunuyor size. <clears throat> Fotoğraf albümünde de kısaca bahsetmiş olayım. Siz istediğiniz gibi bir fotoğraf albümü oluşturabiliyorsunuz. Bakın bastığınızda dosya seç diyor. Ben geliyorum burada e, mesela şu fotoğrafla yine seçiyorum. Şu fotoğrafı seçiyorum. Bu ikisini de albüme eklemek istiyorum. Hangisi yukarıda hangisi aşağıda bunları şu yön tuşlarına basarak e, ayarlayabiliyorsunuz. Yukarıda mı olsun aşağıda mı olsun gibi yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Sonra da e, işte slayta sığdır, işte bir resim, iki resim olacak şekilde ayarlamalar da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, slayta sığdır diyorum ve oluştur dediğim zaman bakın fotoğraf albümü diye başlık atıyor. Sonra diğerlerini de yerleştiriyor uygun şekilde. Siz tabii ki buradaki temaları da değiştirebilirsiniz. Gelirsiniz ne yaparsınız? Tasarım menüsünden işte şu tasarımı kapak olarak seçersiniz. Oradaki kapak değişti. Sonra da gördüğünüz gibi bakın F beşe bastığım zaman fotoğraf albümüne dönüştü. Bunun tamamı bir fotoğraf arkadaşlar. Animasyonlu bir fotoğraf. Şu da kuantum mekaniği adında bir fotoğraf. Size kalmış yine dediğim gibi. Siz isterseniz farklı farklı albümlerden resimler alıp buraya yerleştirebilirsiniz. İlerleyen aşamalarda çok daha fazla örnekler uygulayacağız. Peki. Şimdi fotoğraf ekleme olayı bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.